Baraj ekseni boyunca ciddi yarıklar söz konusu. Kesit içerisinde de farklı tabakalar arasında ayrışmalar olduğunu, kil çekirdekte de oturmalar olduğunu çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Dolu savak kapakları açılmış durumda. Rezervuardaki su dolu savak boşaltım kanalı aracılığıyla tahliye edilmekte.
2, 3.
Bırakılan baraj sularının debisinin ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. 6 Şubat 2023 tarihinde Doğu Anadolu fay hattı üzerinde meydana gelen depremler sonucunda bu bölgedeki illerin çoğunda çok sayıda can ve mal kaybı meydana gelmişti. Tabii önemli konuların başından biri de bu bölgede bulunan barajlar.
Bölgemizde çok sayıda içme suyu, kullanma suyu, sulama suyu ve enerji amaçlı barajlar bulunmakta. Yapılan incelemelerde barajlarımızın çoğunda önemli bir sorun olmamakla birlikte içerisinde bulunduğumuz Sultansuyu Barajı'nda ciddi bir hasar söz konusu. Bu hasardan kaynaklı olarak yetkililer rezervuardaki suyu kontrollü bir şekilde tahliye ediliyor. İçerisinde bulunduğumuz Sultansuyu Barajı'nın gövde aksı boyunca çatlaklar söz konusu. Kesit içerisinde de farklı tabakalarda da aşırmalar ve çevrelerde göçmeler söz konusu. Kil çekirdeğin de oturduğunu gözlemleyebiliyoruz. Tabii buradaki sevindirici durum rezervuarın tam olarak dolu olmaması. Her ihtimale karşı yetkililer rezervuarları kontrollü bir şekilde tahliye ediyor. Su seviyesi şu andan 1,5 metre düşmüş durumda. İlerleyen zamanda yapılan analiz ve tetkikler sonucunda barajın onarılıp ya da yıkılımına karar verileceğini düşünüyorum.